Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte challenge yapıyoruz VS videosundayız ama bu farklı bir VS. Bu sefer gençler birbirlerini yiyecekler. Şu an hangi map'te oynayacağız bilmiyorlar. Şimdi açıklayacağım. Hepsi çatlıyor şu an. Daha fazla like yorum atmayı unutmayın. Gençler bugün 9 vs 9 Nerf Counter Strike atacağız gençlerle. Evet gençler geldik. Bu map'ten hiç video çekmedik. Bunu da bir çekelim dedik. Yoksa Stumble Guys'tan
Bu ne ya?
Ben her şeyi
banlanırdık gençler. Hadi bakalım. Dur kızız biz. Dur dur vurma.
Tamam.
Lan Tore Pro vurma. Biz kızız. Yesum var burada.
Aa, Vagen vurma Vagen.
Evet biz kızlar takımız. Uxi ağzına vuracağız senin Uxi. Uxi sen kimsin oğlum? Sıkıştır lan şu Uxi. Uxi sıkıştır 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 sıkıştır.
C9 kim?
Bunu alayım ben. Uxi sıkıştır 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 sıkıştır.
Vagen al, Vagen al.
Tamam Uxi gitti. Tamam Uxi gitti.
Tamam, tamam.
Uxi gitti. Tamam tamam tamam. Tamam gençler bana vurmayın lan. Kızım ben de lan. Gençler takım ne yaptık işte. Bakalım. Aha bu kutular lan burada. Bu kutular burada. Kutu oğlum bu kutu. Kutu oğlum bu kutu. Of çok fena taradım bu kutu. Kutu fena taradım gençler hadi. Hadi.
Alın bunu, alın buna. Roxy'yi geberttik.
Tamam arkanızda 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 küçüğü var arkanızda. Baran arkanızda küçüğü var.
Tur mu yaptı?
Hayır hayır. Tek tur bu. 18 kişi oğlum zaten bir kişi kazanacak. <clears throat> Gençler şu an benim canım hiç yok. Benim şu an bir can toparlamam lazım, o yüzden kaçıyorum ben.
Vurmayın lan kızlar.
Batu benim vurma.
Abi karşıda adam var, dikkat et.
Ha bu kızmış. Tim.
Ha, pardon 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 pardon.
Ay.
Senin canın niye yok?
Erkeklere yer yok burada. Lan ben kızım.
Da.
Geliyor arkandan, öldün.
Lan ben kızım. Gerizekalı.
Tot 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 tot. Allah Allah ölüyorum lan. Ah öldüm lan ben. Öldüm lan ben. Kim var? Batu var bizden. Sana ne var?
Ben sıkıştım, yardım edin, canım çok az.
Gençler hadi hadi alın lan hadi. Alırsınız lan siz. Hadi. Güveniyorum size gençler. Hanımlar alacak bunu. Ulan Batu nereye pustun lan öyle? Benim Enes yukarıdan sniper. Ulan nasıl kaçtı lan içeri? Ulan adamın canı yok gidiyor lan.
Enes neredesin?
Şu an Enes var ya sniper AWP almış. Ama Enes şu an sıkılıyor. Enes haberi yok şu an. Enes şu an çok...
Arkada arkada.
Pingu
Bakalım.
Kaç kişi erkek burada? Enes yardım.
Oo şu an var ya. Oo çalışmaya bak. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi güzel VS oldu gençler. Böyle farklı farklı VS istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın gençler. Bakalım. Aha Enes sıkışacak gibi sanki. Orada iki kişi var.
İşte ping.
Bakalım.
Helal.
Şu an bakayım kaç tane bayan var? 1, 2, 3, 4, 5,
Ben ölüyorum, yardım yardım.
Gel, gel, gel.
6.
Nerede?
6 tane hanımlar var. Karşı taraftan az.
Ya şimdi kalkın salsanıza.
Bakayım Metan
Aldım birisini.
Nerede?
gidiyor. Metan birini aldı, evet öldürdü.
Aldım birisini.
Arkaladı birini.
Bakalım.
Abi
Rosun var, Batu var.
Şurada şurada çatıda.
erkek kaldı mı?
Çatıda çatıda çatıda.
Gençler.
Tarıyorum.
Gördüm. Çıkıyorum.
Şu an bitti.
Aşağı atladı.
Eğer onu da öldürdüyseniz gençler bir ortaya gidin, tamam mı? Bulut'u da öldürün.
Ölmedi. Dur dur alıyorum alıyorum. Sakin beyler birbirinize vurmayın.
Yok yine yok.
Bulut dayanmaya çalışıyor gençler. Bakalım dayanabilecek mi? Kaçıyor şu an Bulut. Ya zırh aldı kendisine. Çekti zırhı. Sis bombası flash aldı. Ya İğrenç bir silah geldi kendisine. <laughs> Ulan, ulan kaç kişi dalıyor Bulut'a. <laughs> Bulut gitti. Kardeşim gitti.
Tepeden.
Bir ortaya toplanın bir.
Onu da ben aldım ya. Gelin ortaya gelin.
Toplan ortaya. Toplan ortaya. Toplan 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 toplan.
Ortaya gelin. Gel gel.
Bitmiş mi?
Vurmayın.
Bir yiyin birbirinizi.
Bitti bitti.
1-0 bu hanımlar önde. Yiyin birbirinizi gençler. O zaman biz bu gençler birbirini yerken biz diğer tura geçelim. Evet gençler geldik. Bakalım 1-0 yeniyoruz. Gençler takımları sıra rastgele oluşturdum. Hani hiçbir ne güçlü ne kolay falan hiçbir şekilde şey yok. Ayırt etme yok. Oy burada full erkek var, kaç. Kaç. Burada erkek topluluğu var.
Gel gel. Bana gel.
Burada erkek topluluğu var, kaç. Ha.
Gel. Çık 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 çık. Alırız onu çık.
Şimdi o Kutay abi. Tamam.
Ha. Gel Metan gel.
Tamam.
Gel Metan gel gel.
Geliyorum abi.
Gel.
Geliyorum.
Gel buraya
Burada
Abi birlikte takılırsak önümüze kimse geçemez.
Kusini.
tam Batu'ya yardıma gideceğiz. Burada bayağı bir eleman var. Yukarıda bir erkek topluluğu vardı gibi. Değil mi CTG Tuna?
Allah!
Dal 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 gençler dal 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 dal.
Nerede ya? Bize saldırabilir ya.
Aşağıda full erkek kaynıyor. Full erkek kaynıyor.
Evet evet aşağısı full şey ya.
Gördüm.
Gel vurma.
Lan aşağı düştüm.
Hadi hadi Ustilovic bir alırız.
Reload çek, reload çek.
Aldım aldım muhtemelen. Tam Uxi'yi aldım ben.
Aha Luzi'yi ben alıyorum. Aha.
Ortada şeyleri alıyorum ben.
Luzi
Aa!
Hayır.
kardeşim gel buraya Luzi. Luzi kaçma Luzi. Luzi gel, gel buraya Luzi.
Aa, arkanda var arkanda.
Abi beni oyundan attı.
Şşş.
Ay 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 ay. Aa, Metan öldü gençler. Metan öldü sayıyoruz.
Oyundan attı ya.
Ay amigoymuş. Pardon amigo. Pardon kardeşim. Korktum. Korktum. Bakayım Bukut kardeşim. Alalım Bukut'u.
Batu vur onu. Batu vur.
Bukut gel buraya Bukut. Bukut gel buraya.
Git şu kanka kaçamam.
Neyse fazla gitmeyelim. Belki beni alanına çekiyordur gençler. Belki taktik yapıyor.
Bir kişi daha aldım. Bir kişi daha aldım.
Tamam. Al bakalım bir kişiyi de. Ben de şu an sinsi sinsi taktikler yapıyorum gençler.
Şuraya geldim. C9 diye buraya.
To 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 to. Luzi kaçma gel buraya. Luzi buraya gel Luzi.
Birini daha aldım.
Luzi buraya gel Luzi.
Birini daha aldım.
Luzi buraya gel Luzi.
Luz alıyorum Luzi'yi.
Ha ha ha. Ha. Al Luzi'yi. Luzi'yi arkaladım ben.
Bak. Tamam gitti.
Şimdi bir erkek kaldı mı? Aha kalmış kalmış. Tuna var. Tuna ortada ortada ortada.
Vursana arkanda oğlum.
Ortada.
Biri vurmadı bilerek. Bak.
Al harca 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 Tuna'yı. Pardon Enes'cim sana vurdum. Harca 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 harca.
Tamam.
Ben diğer çıkış tutuyorum. Diğer çıkış tutuyorum ben. Tuna gel üstüme gel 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 gel.
Abi Luzi hala kaçıyor ha.
Tut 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 tut.
Harca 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 harca. Aldık onu, tamam. Luzi nerede lan?
Luzi'yi aldım ben.
Tamam. Evet bir ortaya toplanın bakayım. Toplan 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 ortaya. Bir vurmayın gençler. Vurmayın vurmayın. Toplanın bir ortaya.
Vurma.
Oğlum bu kim ya?
Var mı şu an erkek falan var mı? Bakın bir.
Bitti galiba. Abi sen ölüp baksana, gel öldürelim seni.
Tamam hadi beni bir öldürün.
Gel.
Ben de Bünyamin'i sıktım oradan.
Öldürdük. Bak bak.
Bakalım erkek var mı? Yok arkadaşlar, almışız yine. Hadi dalın birbirinize. Bunu, gençler savaşırken de biz haydi diğer tura geçelim.
Abi böyle olmaz ya. Full kızlar kazanıyor ama böyle olmaz.
Valla rastgele yaptım. O zaman biz o zaman ama güçlülükten yani bir sıkıntımız yok gençler, hani bu ne bug yapıyoruz ne bir şey yapıyoruz, silah sıkıyoruz hani bir şey değil ki bu.
Keşke ben erkek olsaydım. Keşke ben erkek olsaydım.
Evet o zaman biz diğer tura geçelim. Evet gençler geldik. Umarım oyun yine çökmez. Bakalım. Aa Tuna ile beraberim.
Başladı mı?
Aha. Kaç.
Bende başlamadı.
Başlamadım. Neyse biz olanlarla oynarız. Zaten bu gençler bu son tur oyun çöküp duruyor. TR Pro'sun gelmiş kardeşim, o olayı bilmiyor. Yani mesela o yüzden diyorum benim sözümü dinleyin diye. Hani oyun girip çıkanlar oluyor. Laf hani bir şey söylemeden.
Pardon pardon pardon.
Abi biri prenses giymiş.
Allah.
Kız olarak mı peki?
Evet evet. Sen ne yapıyorsun lan burada ha?
Yok kanka.
Borsuk sıkma bak.
Prenses
Adama iyi vurdum orada ha.
Enes gel gel arkandayım lan.
Neredesin? Ha gördüm.
Lan oyun yeni tekrardan çöktü gençler.
Abi gene çöktü. Abi gene çöktü. Aa.
Evet gençler geldik.
Abi erkekler az mı? 2, 4, 6 kişiler.
Gençler şöyle bir şey oldu. Ulan yine oyundan atılma olmuş da. Gençler şöyle bir şey oldu. Ya, oyun çok çöktü.
Ben erkek seçiyorum ya.
Yani gençler de bir tane BD istedi. Bir tane BD alıp videoyu bitireceğiz. Hadi ona göre oynayın gençler.
Bir el daha olmaz mı ya? Bir el daha.
Ya almaz almaz belli almaz. <clears throat>
Bir el daha olsun be abi. Ben bir erkek seçeyim de şu bir kızları bir yeneyim.
Ben dedim.
Tuna'ya koydum ama gitmedi.
C9. Pingu.
Oley.
Ay.
Bakalım kim alacak? Hanımlar mı yoksa erkekler mi alacak? Küt.
Hanımlar.
Bukut yürü git Bukut.
Erkekler.
Tamam hadi.
Erkekler.
Yok ya. Vurma. Oğlum.
<laughs> Bize bak çok olmanın zararı da şu gençler. Birbirimize vurma olasılığımız da çok yüksek burada.
Abi ben bilerek vurdum.
Ya abi bot metan.
Ah.
Görmeye önünü.
Abi bot mu? Bak bana bot dedim. Ben şimdi buna saldırmazsam durmam.
Doğru diyor.
Yok abi. Gel lan buraya.
Oğlum doğru diyor ki. Yalan bir şey demiyor.
Ya sen ne?
Doğru.
Ben şimdi saldıracağım bot ya.
Şu an erkekler iki kişi kaldı ama ben bug'ı yapmadan duramıyorum.
Ha, alır.
Abi ben bu arada kız değilim.
Biliyorsunuz.
Ben de kızım, kız seçtim de ben erkek olmak istiyorum.
Hadi sen de ne yapar?
Ya çocuğum niye yapıyorsunuz böyle ya?
Ya
Oğlum sözümden çıkmayın ya.
Batu niye böyle yapıyorsun?
Neyse hadi bakalım kim alacak.
Abi zaten rakip takım çok kötü ya.
Bakalım.
Ondan.
Kim kaldı? Luzi kaldı. Gençler bu son tur olsun. Bayağı uzadı çünkü. Önceki şeyler de bayağı uzundu silah map'i. Bu son map olsun. <clears throat> Hop Enes yine noobluğunu gösteriyor gençler. Bakalım hop Enes attı. Bakalım inşallah erkek kazanır. Luzi alır inşallah.
Oo.
Hop Luzi gitti.
Kötü
Enes 16 botu kaldı. Biz hanımlar 3-0 aldık ya yani. Önemli olan skor değil. Skor tabelası koyar mıyım hiç fikrim yok. Eğlence, eğlenmek amaç. Ulan ne güzel fikir vardı. Oyun çöktü şaka gibi ya. Lan Stumble Guys çöktü ya.
Ne bak ya.
Enes aldı. Hakkıyla aldı Enes. Helal olsun kardeşim. O zaman gençler videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.